Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Böyle uzun zamandır video çekemedim. Bir video çekmek istiyorum. Sukulentlerle dolu bir video olsun. Havalar 2-3 gün bayağı sıcak oldu. Şimdi tekrar serinledi. Şöyle başlayayım arkadaşlar. Echeveria Casio bu benim mükemmel sukum. Çıkarıp daha güzel böyle göstermek istiyorum size. Böyle renklenmeye bakar mısınız forma? Böyle lotus çiçeği gibi ortadan böyle kapalı bir şekilde açılarak büyüyor. Harika bir rengi var aslında. Tam rengini şurada göstereyim size. Böyle kıpkırmızı çok güzel bir tür. Burada şöyle bir elegansım var. Bu çok bebek <clears throat> çok bebek yapan bir tür. Böyle masmavi olan bir tür arkadaşlar. Şöyle bakın, her yeri bebek dolu. Böyle şey yuvarlak formda büyüyor arkadaşlar bu. Bakın her yerde bebekler dolu. Böyle saksısını da ben yapmıştım. Çok uyumlu olduğunu düşünüyorum saksısıyla. Asıl rengi şöyle buz mavisi arkadaşlar. Çok tatlı bir rengi var. Çok sevdiğim bir tür bu da. Evet, burada başka neler var? Uçak geçiyor yine. Lipstick'im var. Üzerindekiler ilaç lekesi arkadaşlar. İlaçlama yaptım hepsine. Şurada çok güzel olmuş türlerim var. Bakın size göstereyim. Bu Hot Pink arkadaşlar. Şöyle Hot Pink. Bunda da ilaç lekeleri var üzerinde. Şurada da bir yavrusu var. Hatta şurada da var. Tepe çeliğini almıştım. Şu Echeveria Bashful ya da Pink Ruby dedikleri tür Bashful. Çok güzel renkleniyor bu da arkadaşlar. Şurada Blue Mist'im var. Bu çok güzel renk yaptı. Şöyle göstereyim rengini. Bakın Blue Mist'in rengine bakar mısınız? Harika oldu. Şurada da bir bebişi var. Artık gerçi bebişten çıkmış. İki tane bebişimiz var. Çok güzel büyüyorlar. Blue Mist de çok güzel renklenen bir tür. Bu Hot Pink. Şu da Bashful. Böyle gösteriyorum size. Şurada bir aranjmanım var. Şu böyle sarı sarı olan Adolfi. Bakın onun rengi de çok güzel oldu arkadaşlar. Çok tatlı oldu. Adolfi bu. Şu kroma arkadaşlar. İlaç lekeleri var üstlerinde. Hepsinin ilaçladım. Şu farklı bir krasula türü.
Şu Purple Pearl diye aldığım perlerin hibriti bunlar. Şunu göstereceğim. Bu kocaman oldu arkadaşlar. Koca bir dev oldu. Şöyle göstereyim. Renklenmesi de şöyle bronz rengini alıyor. Bakın. Şöyle bronz gibi, bordo gibi bir rengi var. Koca bir echeveria bu. Dev bir kız oldu. Gerçekten kocaman. Bakın, bebek yapıyor. Bir sürü, bir sürü, bir sürü şu anda fark ettim. Başka var mı? Şurada var. Ay, bunları yeni görüyorum bu arada. Ben de video çekerken sukulentlerimi gördüğüm için sizinle birlikte görüyorum. Gerçekten bakamıyorum çünkü. Bu krasulam artık şunlar çiçek tomurcuğu arkadaşlar. Bu komple çiçek açacak. Çiçek rengi de şöyle fuşya rengi bir çiçeği var. Şöyle tatlı. Çok güzel çiçek açan bir krasula bu. Bunu da çok seviyorum. Bu saksısını kocaman dolduracak inşallah ki doldurdu zaten. Çiçek açınca muhteşem görülecek. Peçete dekopajla yapmıştım bu saksıyı da. Çok güzel oldu. Çok da uyumlu olduğunu düşünüyorum. Şu graptolarım. Graptolar güneşi sevdiği için güneşte renkleniyorlar. Bayağı bir renk değişimi oldu. Mendozalar da öyle. Arkadaşlar mendozalar da çok seviyor güneşi. Güneşin altında kalsınlar. Böyle pudra uçuk pembe oluyorlar bildiğin. Bunlarda da var ama tam değil. Bu şekilde. Sela başladı. Durduracağım videoyu şimdi. Evet, Sela bitti. Videoya devam edeyim. Arkadaşlar bu Purple Delight'ım. Çok güzel renkleniyor. Bakın. Harika renkleri var. Ortadan böyle mosmor. Çok güzel renkleri var. Şuralara yaprak koymuştum. Hep bebiş vermişler. Çok güzel bebişler var. Onları toprakla buluşturmam gerekiyor. Böyle Purple Delight zaten çok güzel türlerden. En güzel grapto türü bence. Bu da Aqualis'im. Şimdi size Aqualis'imin rengini göstereceğim. Bakın renk bu arkadaşlar. Turuncu. Turuncu oldu bu kız. Böyle Aqualis'im. Bu konumu çok sevdiler burayı, bu tarafı. O yüzden ben de buraya konumlandırdım bunları. Şurada Sedum Joyce var. Variegata değil, düz Sedum Joyce. Bakın renkler. Bunda da ilaç lekeleri var. Hepsini ilaçladım arkadaşlar. Bakın çok güzel ya. Minik minik bir kız bu. Böyle tatlış bir kız. Devam edelim buradan şöyle. <clears throat> Arkadaşlar burada göstermek istediğim şu var. Pink Spot. Bakın renkleri görüyor musunuz? Pembelikleri. Pink Spot bu şekilde renkleniyor. Yaprakların uçları böyle kenarları pembeleşiyor. Harika renk yaptı. Bakın arkaları da göstereyim size. Çok güzel renk yaptı burada. Şu Pink Donna arkadaşlar. Pink Donna. Şu Orange Monroe. Bu böyle tatlı gibi bir formu var. Resmen tatlılara benziyor böyle. Çok güzel. Ortasında da su kalmış. Üfledim. Böyle suladım bunları. Bu Agovides'ın yaprak kenarları siyah olan türü. Öyle bir kornaya basıyorlar ki anlatamam yani. Bu yine Hoods Pink. Ben bunun işte tepe çeliğini almıştım. Arkadaşlar bir tane de yavrusu var bu kızımın. Çok güzel. Çok şükür. Hatta iki tane mi? İki tane bebişimiz var. Hot Pink arkadaşlar. Bu çok güzel renk yapıyor. Pulvinatalar bakın. Çok güzel yine renklendi. Madibam. Bebek Madibam. Artık ergen olma yolunda. Ergen oldu hatta. İnşallah kocaman olduğunu da görürüz. Burada da arkadaşlar bunun ismini unuttum. Bu da özel türlerden. Şöyle renklendi. Normalde sarı bir tür. Sararıyor yani. Bu Blue Dragon. Tırnaklı olan kızım. Şöyle tırnaklarını da göstereyim. Bu şekildeydi zaten. Yaprak uçları tırnaklı oluyor. Bu şekilde çok güzel. Bu Echeveria Yancin. Yancin de bu şekilde renkleniyor. Biraz Magma Pearl'e benzeyen bir tür. Özel bir tür. Koreli miydi bu? Koreli herhalde. Bu şekilde renklenen kıpkırmızı olan bir tür. Aslında Letizia'ya da benziyor böyle. Ama Letizia gibi değil tabii ki. Formu farklı arkadaşlar bakın. Red Lantern gibi de değil. Böyle değişik bir türü var. Echeveria Yancin bu. Bu şekilde. Şurada Viktorlarım var arkadaşlar. Bunlar Viktorlarım. Şu Agovides'ım. Çok seviyorum bunu da. Gilvam arkadaşlar. Renkler bakın. Nasıl güzel. Linguas'ım kocaman artık şuna vurmaya başladı. Bunları yanından almam lazım. Daha rahat bir yere konumlandırmam lazım Linguas'ımı. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Yapacağız bir şekilde. Bu şekilde. Burada Echeveria Little Fairy var arkadaşlar. Bu pes pembe çok tatlı bir kız. Böyle renklenmesi çok güzel oluyor. Yani ben bunu çok seviyorum. Renklenmesi harika.
Ve rengini hiç kaybetmeyenlerden Echeveria Heart Delight. Artık ama renkler gitmeye başlamış. Yavaştan yavaştan şöyle göstereyim. Droplara bakar mısınız? Çok güzel, acayip keyifli bir tür. Şu Picrus arkadaşlar. O da çok güzel renk yaptı. Şurada Gilvan var. Echeveria Gilva. İnşallah bebiş verir. Dediğim türlerden. Şu da çok güzel bir tür arkadaşlar ya. Maria Echeveria Ak Maria Cluster. Ak Maria diye bir tür. Böyle çok güzel tonları var. Gerçekten her ton var bu sukulentte. Böyle yeşil, mavi, turuncu, böyle çok güzel renkleri olan bir tür. Ve rengini de şükür ki kaybetmedi. O sıcaklarda da kaybetmedi. Bilmiyorum yazın nasıl olur durumu. Şu Echeveria Saigon. Bu siyaha yakın böyle bir bordo tür. Bu da çok güzel. Bunu da çok seviyorum. Ama bunun buradan alınması lazım. Çünkü vuruyor artık kenarlara, buradakine. Büyüdüğü için arkadaşlar, büyüdükçe birbirlerine vuruyorlar. Şu Echeveria Shilat. Bu çok renklenmedi bu soğuklarda. Şu Siyon'uma bayılıyorum arkadaşlar. Bundan bir tane sadece çeliğim vardı. Onu da geçen kargomda yolladım. Ama bu çok güzel bir tür. Şöyle göstermek istiyorum size çıkarıp yakından. Şöyle durun. Şurada daha güzel gözükecek. Arkadaşlar şu renklere bakın. Çok güzel oldu. Böyle bildiğiniz kıpkırmızı renklendi bu tür. Bebek falan görünmüyor henüz. Nasıl bebek yapacak onu da bilmiyorum. Ama bu şekliyle bile çok güzel. Üzerinde hepsinin ilaç lekeleri var arkadaşlar. İlaçladığım için tekrar tekrar söylüyorum ki hani üzerindekiler ne, hastalık mı falan diye düşünmeyin. İlaçladım hepsini dediğim gibi. Mevsim geçişlerinde, hava değişimlerinde hastalıklara karşı ilaçlamamız gerekiyor. Şu Opalina şeker pembesi arkadaşlar, bu çok güzel renkli. Şu Echeveria Rainbow Candy. Mrs. Richard'ın bir türü, türevi diyebilirim. Böyle çok tatlı bir kız. Şurada minik bebeklerim vardı. Artık bebek demiyorum onlara çünkü büyüdüler. Gerçekten şu Lenora Dean. Bu efsane güzel. Yani harika büyüyor. Çok seviyorum. Variegata bir tür. Ama çok güzel bir tür. Gerçekten edinmenizi tavsiye ederim. Lenora Dean. Bu da yine çok güzel bir tür. Black Crystal'dı herhalde bu. Böyle ortasından renklenen, şöyle göstereyim size yine. Çok güzel türlerden biri. Şu küçüğüm Romeo'nun bir türü, Agavoides türü. Burada yine farklı türlerim var. Şunun kellesini aldım. Echeveria Fat Liver ya da Goose Liver diye satılan tür. Bakalım bebiş ne zaman verir. Nano Kumini yine çok tatlı oldu, renklendi.
Burada yine verigate bir türüm var. Mebina. Alt bebek dolu arkadaşlar ve bebeklerinin bazıları kocaman oldu. Çok güzel büyüyor. Gerçekten güzel ilerleme kaydediyoruz. Burada Crispat Beauty'm var. O da arkadaşlar çok güzel renk yapıyor gerçekten. Şurada da Violet Queen'im var. Onun da bebek yapmasını dört gözle bekliyorum. Çok harika bir Echeveria türü. Bu Clavatum saksım. Çiçeklerini henüz kesmedim. Hala duruyor. Tombiş tombiş. Milyon tane bebişi var. Onları büyütmeye çalışıyorum. Bakın bu taraftakiler nasıl güzel. Açık havadakiler nasıl güzel al yanaklı al yanaklı oldular. Böyle çok tatlı form aldılar. Yani Clavatum'un bu haline ben bitiyorum, ölüyorum, bayılıyorum, <laughs> çok seviyorum. Gerçekten çok güzel ya. Şu tontikliğe bakın. Tontiş, tontiş, tontiş. Evet, şuradaki Letizya'ma bakın arkadaşlar. Nasıl güzel kızardı, nasıl renk yaptı, kıpkırmızı oldu ya. Demek ki işte Letizyalar tamamen açık hava istiyor arkadaşlar. Böyle tamamen rüzgar, tamamen esinti. Şu güzelime bakın. Boncuk boncuk yakut kolyem. Aralar yeşil. Çünkü güneş görmüyor ya. Güneş gören kısım bordo. Çok güzel ya. Renkler böyle muhteşem. Bu da Vera Higgins arkadaşlar. Kıpkırmızı oldu. Öyle. Şuradaki Echeveria Gila yine benim çok sevdiğim türüm. Rengi şöyle buz mavisi, kenarları pembeli bir tür. Güzel bir Echeveria türüm. Şurada pendensim var. Çok güzel büyüyor. Çok keyifli büyüyor arkadaşlar o da. Onda da sıkıntım yok. Çok şükür. Şöyle küçücük bir dal almıştım. 30 TL miydi neydi fiyatı? Ama kocaman oldu. Bu çok güzelleşti arkadaşlar. Efsane güzel oldu yani. Bakın size göstereyim şimdi onu yakından. Echeveria Polydonis. Renge bakın. Polydonis yani klasik bir Echeveria ama renklenme. Bakar mısınız ya? Aşık olmamak elde değil bu güzel kızlara. Çok güzelsiniz ya. Mükemmelsin bebiş. Mükemmelsin. Evet, burada başka şu Lotus Cluster'ım. O da renklerini kaybetmedi. Çok güzel. Burada Dusty Rose'um var. Şu da bordo olan, şu yaprak altlarından renklenen bir Agavoides türü. Şurada Albertlerim var. Bebişlerim bakın nasıl güzeller. Bunlar hep renkli böyle güzeller yani.
Debim. Debimin iki tane bebişi vardı. Onların birini sattım. Bir tane daha var şu anda debim. Şu mensam. Arkadaşlar benim mensam çok güzel oldu ya. Bir ara dedim ki ben bunu niye aldım, renklenmiyor falan dedim ama bakın renklere. Çok çok harika bir renk yaptı. Böyle pembe de değil, değişik bir rengi var. Çok sevdim yani. Formu da çok güzel oldu. Biraz sadece çevirmem gerekiyor. Şu benim güzeller güzeli Luellam. Artık saksısını taştı. Bakın renke. Şuna bak ya, Allah'ım ya, şu kırmızılıkların ne kadar güzelsin. Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı. Şurada Peach Bride'ım var. Arkadaşlar o bile renklenmiş. Şimdi size onu da yakından şöyle göstereceğim. Üşenmeyip çıkarıyorum. Her birini görün istiyorum. Bakın. Peach Bride bu kadar renkleniyor zaten. Yaprak kenarları turunculaşıyor. Bir tane bebişimiz var. Başka var mı? Yaprak kuruları var. Almam lazım onları da. Böyle bu da çok güzel olmuş. Yani güzel olanlar, harika olanlar. Şurada Noble'ım var. Noble kıpkırmızı bir cluster'dı bu. Hala rengi üzerinde. Bakalım göreceğiz. Şunu çok seviyorum. Rokoko'nun Echeveria Rokoko ve alttan bebekler geliyor. Bakın. Bebek yapmış. Ben böyle yeni diktiğim türlerde bebek gördüğümde çok mutlu oluyorum. Çünkü diyorum ki demek ki toprağını sevmiş, alışmış. Bu da Lilacina'nın pink olanı. Özel bir Lilacina. Böyle çok güzel bir rengi var aslında. Tam yansımıyor. Üzerinde ilaç lekelerim de var. Böyle güzel bir tür bu da. Şurada Gilva'nın Red'i bu da. Kırmızı olan, kıpkırmızı olan, şöyle renklenen bir tür. Şunu da çok seviyorum. Bunu First Lady diye aldım. Bilmiyorum, inşallah First Lady'dir. Böyle çok tatlı bir renklenmesi var. First Lady olmasa bile çok güzel bir tür. Bu da yine sevdiğim bir tür. Şurada Sweet Dumpling'lerim var. Üzüm diyorum ben bunlara. Mosmor. Şuradan kopmuştu bu. Bakın bebekler veriyor. Çok tatlı. Yerim seni. Bebiş veriyor. Aferin. Bu Siyonumdan bir tane vardı. Sattım yine. Şurada Lavi 026'm var. O bile birazcık renklenmiş. Görüyor musunuz yaprak kenarlarını? İnşallah bebiş de verir bu güzel kız. Şurada Atlantis'imin altı bebiş dolu.
Arkadaşlar Neon Breakers, şu taraftan size çekeyim onu. Çok güzel renkli, böyle harika renk yaptı. Biraz sadece çevireceğim ki öbür tarafına da dönsün. Formu bozulmasın. Şöyle çevirelim. Çok güzel bir tür arkadaşlar bu da. Şurada Metallica Pearl'üm var. Bakın renge bakın arkadaşlar ya. Bu renkler böyle efsane. Şu Shaviana Pink'im. Şurada Baron Bold'um var. Baron Bold'un bebeğine bakın. Nasıl rengi, nasıl tatlış. Bunu böyle kesip köklendirmem lazım. Büyütmem lazım. Bebiş yaptı. Bu şekilde bebiş yaptı. Bu Echeveria Funny. Funny de bu şekilde renkleniyor arkadaşlar. Yaprak altları böyle kıpkırmızı oluyor. Kenarları kıpkırmızı oluyor. Çok güzel bir Echeveria türüm. Harika oluyor gerçekten. Şu türüme bayılıyorum. Echeveria'nın kocaman olan gigante türü. Böyle etli yapraklı, dolgun yapraklı. Yaprak kenarları böyle şey gibi, sanki alevli böyle ışıklandırılmış gibi. Şurada arzelerim var. Arzeler şu an renkte değil. Yine burası karışık sedum aranjmanımdı arkadaşlar. Bunlar da çok güzel, çok keyifli. Arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Sedumlar güneşi çok seviyorlar. Kesinlikle güneşte bırakın. Güneş olmazsa cılızlaşıyorlar, boyuna gidiyorlar. O yüzden güneşi çok seviyorlar. Güneşte büyütmeye çalışın. Bu diğer siyonum. Bakın şuradan bebek yapmış. Bu koca bir saksı arkadaşlar. Şöyle büyük bir saksı. Bu da renklensin diye bu tarafa getirdim. Şunlara bakın. Nasıl güzel renklendiler. Böyle kelebek gibiler adeta. Bakın Crassula variegata olan bir tür. Bu Echeveria Lola. Burada size göstermek istediğim şu siyonum. Arkadaşlar bu koca bir dev kızım benim. İyi ki de almışım. Neşeli Sukular'dan almıştım. Çok güzel bir tür. Kocaman büyüyen bir tür. Ben böyle kocaman türleri çok severim. Gerçekten harika ilerliyor. Yeni yapraklar çıkarıyor bakın. Şurada benim ne var? Üzerinde yine bol ilaç lekesi. Bir neydi bu? Klasik türlerden ya. Fredim. Evet, Fredim var. Şurada trompetim var. Şu Romeo Rubin. Bakın ilaçtan görünmüyor kızımın yüzü. Böyle arkadaşlar buradaki gelişmeler. Şu Graptum çiçek açacak inşallah. Tacitus gibi çiçekleri olan türüm. Şurada Orion'um var. Kocaman kızım. Şunlar, şu Carnival arkadaşlar. Şurada Blue Minima. Çok tatlı ya. Çok tatlı bir tür. Şu Meridia arkadaşlar. Bu da Meridian'im.
Şurada Richard'larım var. Lovely Rose ve Ellen'larım. Bu Ellen'larımı çok seviyorum. Tontik tontik tontik. Ya böyle şey tombik türlere ayrı bir ilgim var. Ama bunlar da bir bebiş vermiyor sanki bana. Bebiş istiyorum. Bebiş versinler istiyorum. Şu budamıştım. Bir para ağacım vardı minik yapraklı olan. Onun bakın yeni şeyleri büyüyor. Şurada Echeveria Gloria'nın tepe çeliğini almıştım. Her yerden bebiş verdi çok şükür ki. Onu da bekliyorum dört gözle bebişlerini. Böyle arkadaşlar şu saksımı böleceğim. Artık birbirine değiyorlar, sığmıyorlar. Burada da yine çok güzel türlerim var. Tacituslar bakın çiçekte açacak inşallah çiçeklerini. Başka burada Heram'ı göstereyim size. Heram da çok güzel oldu. Güzel kız. Reizilerim var. Yine şu da küçük olan böyle bir sedum türü. Böyle küçük minik minik oluyor. Şu Floriana Agovides'ın bir türü. Şurada minik türlerim vardı. Sakura. Artık çiçekleri geçiyor. Şu da çok güzel bir aranjmanım var böyle burada. Bu şekilde arkadaşlar şu verigatelerimi de göstereyim size. Bu Imbricate Rose. Çok güzel verigate bir tür. Luella verigate. Arkadaşlar mükemmel bir tür. Yani gerçekten çok güzel renklenen bir tür. Süper bumlarım, enfantlarım ve opalinam çok güzel renklendi arkadaşlar. Kapanışı da şu güzel krasulamla yapayım. Şöyle çiçekte bakın arkadaşlar çok güzel. Bu hem de renkleniyor hem çiçek açan bir tür. Bu şekilde kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı da lütfen ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın.